Merhabalar, Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bu kanalda birçok böyle sahne derlemesi yapıyoruz. Mesela en iyi dövüş, en etkili flashbackler veyahut da en iyi sahneler, bizleri etkileyen sahneler. Ve yine sizin karşınıza 4 tane bizleri, bütün izleyicileri inanılmaz etkileyen sahne derlemesi yapacağız. Sizlere iyi seyirler. Abone olabilirsiniz bana destek olabilmek için ve çay ve kahvenizi hazırlayınız efendim. Shingeki no Kyojin'deyiz ve Shingeki no Kyojin'de eski sınıf arkadaşlarına karşı karşıya bizim kahramanlar, yani Yeager'cüler var. Bir de Mikasa, Connie, Jean, Cuirassé ve Titan, Feminen Titan da var. Biliyoruz ki o iki Titanlar çok zor durumdaydı. Bertolt ve Annie'den bahsediyorum ve burada Mikasa kendisini bırakıyor, salıyor. Yani ne demek istiyorum? Dövüş anlamında, çünkü burada zaten sahnenin vermiş olduğu şiddet, yani şiddet tarafı ekstrem ama şiddetin ekstremliği kadar duygusal olarak da ekstrem. Zira çünkü Connie, Jean, Mikasa özellikle yani eski sınıf arkadaşlarıyla karşı karşıyalar ve sorgusuz bir şekilde öldürmeleri gerekiyor. Zira ölecekler ve dünyevi, yani beşeriyet yok olacak. Ve burada hani aynı zamanda Levi'nin olmaması, Levi çünkü her zaman bir yandan özellikle birinci sezonda yandayken hep böyle bir Mikasa'nın bir şekilde kurtarabiliyordu ya. Levi da yok. Aynı zamanda Mikasa da ustalaştı ve bir kafasına reziliyans var. Yani artık yani şartelleri kapattılar beyinlerinde. Abi biz bu beşeriyet için inanılmaz kötü katiller olacağız. Ve eski yani arkadaşlarımızın katili olacağız. Ondan dolayı benim bu sahne çok hoşuma gitti. Çünkü kestikçe, öldürdükçe zaten korku verici bir tarafı vardı Mikasa'nın. Bir de kesiyor orada bir ara bir vücut patlıyor. Bakıyor üstünde hani kan yağmurları geliyor. Benim demiş olduğum gibi ya ben bunu izlerken etkilendim. Oba dedim ben, bizim kahramanlar hani ellerinden geleni her kötülüğü yapacak beşeriyet için. Ondan dolayı onu kafa yapısı olarak görmek Mikasa'da, herkes de burada. Hani Titanlardan bahsetmiyorum. Onlar biraz daha ayrı ama Connie, Jean, Mikasa hususunda özeldiler. Ondan dolayı çok etkileyici bir sahneydi. İkinci sahnemiz Kurama ve Naruto 1 oluyor. Yani bu ne denilir? Hem böyle inanılmaz bir fasinasyon var, bir mutluluk var. Aynı zamanda bir kaygı var çünkü Kyuubi ile Naruto'nun hani yani bir arada çok iyi gidilmediğini, bir de her zaman Kurama yani Kyuubi hakkında belki bir şey bekliyorsun. Ulan bir şey yapabilir falan. Ama en son hani artık Kyuubi yani Kurama demek lazım o sahneden sonra Kurama kolunu uzatırken o Fuinjutsu'nun arasından tokalaşıyorlar ve orada mühürü çıkartıp birden açılması, yani açılmasıyla beraber, çünkü bizim her zaman bir soru işaretimizdir. Çünkü Naruto'yu daha ilk Naruto'dan Bilmiyorum yani 500 bölüm mü geçti aradan ilk Naruto'dan şu anki Naruto Shippuden'e kadar. Şu anki dediğim yani Kurama sahnesinden bahsediyorum. Oraya baktığımızda hani o mutluluk, o heyecan, aynı zamanda gerçek hayatta dramatik bir olay oluyor. Ulan Fuinjutsu açıldı da ne olacak, Kurama biraz da o avantajına dönüp Naruto'yu mu kontrol edecek? Hiçbir şekilde öyle bir şey değildi. Çok mutluluk vericiydi. Artık bizim için de bir çizgiyi geçmek gibi bir şey oluyordu bu sahneyi izlemek. Betimleme olarak da Saiyajinlere benzetiyorum. Dragon Ball'daki o Goku'nun ilk Saiyajin oluşuyla alakalı. Tabii ki de ondan hiçbir zaman güzel olamaz ama hani çünkü Saiyajin modunu da gördükten sonra biraz daha yani bir çizgi geçirmişti. Naruto Kurama tam anlamıyla yani bir akran olarak, bir arkadaş olarak birleşmesi de böyle diyebiliriz. Zaten yani dış dünyasında Gai, Kakashi kötü durumdalar. Oradan birden gelişi, yani Kakashi'nin sensei mi geldi demesi, Minato'ya benzetmesi gerçekten inanılmaz bir olay. Naruto zaten hani anlam sad, yani dram olarak birçok şey etkiliyor ama belli bir devrim sahneleri var. Kesinlikle bunlardan birincisi gelir bu sahne. Ona dolayı ikinci sırada bunu demeden geçemeyeceğim. Üçüncü de One Piece diyeceğiz. Başlık olarak Luffy'nin pes etmemesi. Şimdi çok şey geliyor ya abi, zaten abi shonen yani bir zahmet zaten protagonist pes etmiyor. Evet ama yani Luffy'nin tam anlamıyla pes etmemesi belki Arlong Park'tan yani ilk o örnekleri görmüş olabiliriz. Ama bence burada biraz daha hani şahsi olarak değil de toplu bir çıkar uğruna uğraşması ve ondan fayda getirmeden yani uğraşması en iyi örneği kesinlikle Crocodile, Alabasta'daki Crocodile sahnesi. Orada ben izlerken tamam abi, Luffy çıkarı olmadan bir insanın çaldığını geri vermesi için ısrarla söyleyip ve ısrarla mücadele eden, dolayısıyla pes etmeyen sahnesini orada gördüm. Yani Crocodile'e çaldığını geri versin. Ne? Ülke. Ülkeye geri versin. Hakları geri versin falan. Öyle bu durum olması çok güzeldi. Bir de prezentasyon olarak iyiydi. Zira ilk Shichibukai'yle karşılaşması Luffy'nin. Dolayısıyla bayağı zorlanıyor. Orada bir zorlandığını görüyoruz. Orada artık hani yani kanla, yani darbe yiye yiye yedikleri darbe sonucunda ellerine gelen kanla hani diyorum ya burada başlıkta hani pes etmemesi. Vuruyor orada, yani keşfediyor Crocodile'in şeyi, zayıflığını. Krokodil orada da zaten onun bir elin Uzan, yani şu an Türkçesi nasıl deniliyor bilmiyorum. Hani kroşe deniliyor Fransızca'da da kroşesi zaten zehirli oluyor. O zehirli kroşesini hem yemesi hem zehirli olarak hani darbe yemesi ve ondan sonra kırması gerçekten büyük bir olaydı. Yani tekrar etmeden direktmen benim kafamdaydı. Zaten tesir olarak bir yer etmişti. Tekrar izleyeyim dedim. Zaten o kadar hatırımda ki benim hafızam çok iyi değildir. Hatıramda ve yani bölümün baktığım zaman çok net bir şekilde hatırlamışım dedim. Ona dolayı yani ben o sırada dedim tamam abi, Luffy pes etmiyor ve toplu çıkar uğruna inanılmaz mücadele ediyor ve kesinlikle Luffy Krokodil en büyük sahnelerden bir tanesi. Ve bu sıralama içerisinde en iyi benim için, yani benim nezdimde en iyi sahne de birinci sezon Vinland Saga'dayız ve Canute, yani Canut'un uyanışı diyebiliriz. Zira uyanışı ne demek? Ya Canute uyuyor, aslında baygın, uyanmak istemiyor çünkü zira dinlerken dış çevreyi insanlar hadi işte dövüşüyor, o dövüş seslerini duyuyor, uyanmak istemiyor ve Canute aslında Ragnar denilen bir kralın danışmanlığı var, yaveri gibi bir şey. Sürekli Ragnar aslında onu baktı ve bir yandan nasıl desem hem feerik hem soğuk, hafiften bir ekşimtırak tadı da veriyor. Çünkü Ragnar'ın öldüğünü zaten biliyor Canute. Ve Canute orada o konuşmasında Ragnar'ı tekrar görüyor. Ragnar'ı görünce işte orada şey diyor. Senin oğlun olmak istiyorum. Ben kralın oğlu olmak istemiyordum. Asıl ben seni seviyorum. Sen benim babamsın gerçekten. Gerçekten de hani ona bakan bilhassa Ragnar olmuştur. Ve o sahneden sonra zaten geçiş olarak direktmen savaşla karşı karşıyayız. Yukimura yani bu kanalda defalarca konuşulmuştur. Ki zaten incelemelerim de var. İkinci sezon incelemesi özellikle tavsiye ederim. Yukimura'nın dehalığı da orada direktmen zaten hep böyle vermiş olduğu mesajlar savaşla alakalı ve savaşın pasif yani barışçıl çok güçlü bir mesajı vardır Yukimura'nın. Orada da bununla karşı karşıyayız. Çünkü Canute uyanırken yani savaş karşı karşısında insanlar niye savaşıyor diye bakmaya başlıyor. Birden bir otokritik yapıyor. Neden böyle? Ve o sırada bakarken de Ragnar kendisiyle alakalı gerçekten seviyor muydu? Seviyor muydu? Gerçekten koruyor muydu? Diye soruları da vardı ve bunların içerisinde dünyaya bakması, dünyanın güzelliklerine bakması ve bu güzelliklerin içerisinde insanların savaş denilen eylemin basiritsizliği, gereksizliği, yani Zavallı düşme durumunu da söylüyor ve gözlerinden de yaş geliyor Canute. Ya Ragnar'ın neden kendisini sevdiğini bir anda sorgulamasının sebebi çünkü o sahnede sırf Canute'un sağlığı için 62 insanın ölmesini izlemiş oldu. İnsan bu sefer bu şekilde bakarken gerçekten değer verdiği insanlar hani zorunluluktan mı sevgiden mi yapıyorlar? Ankre mi olmuş duygularında ya da ankre mi olmuş fiziki olarak bir refleksten mi yapıyor yoksa gerçekten düşünerek mi yapıyor? Bunu düşünüp aynı zamanda Björn'e bakması çok manidardı ve orada asıl manidarlaştıran beraberinde hani çünkü bir köylü var. O köylü ona şöyle diyor. Ölüm canları mükemmelleştirir. Mükemmelleştiren bir seviyedir. Canute orada bakıyorsun, biz izleyici olarak da zaten merak ediyoruz Canute kadar. Mesela diyor ki burada ceset var diyor. Ne kadar güzel değil mi? Ceset çok güzel diyor. Çünkü diyor bu ceset daha bir daha haykırmayacak, hainlik duygusu, kin duygusu hissetmeyecek, öldürmeyecek, çalmayacak. Bak ne kadar güzel bir şey. Yani reprezentatif olarak zaten müthiş müthiş mesajlardı. Çok yani bilmiyorum da bu tabii bizlerin hepimizi böyle biraz ereksiyon yapan tarafı vardı Vinland Saga'da, işte Viking, kan falan görüyoruz. Ama bütün bunların belli bir şey uğrunda hani ikinci sezon olmadan zaten ikinci sezon bize tokat gibi bir mesajı veriyordu. Ama birinci sezonun o bölümlerinde bile inanılmaz bir güçlü bir zaten iletiyi görüyordun orada. Buna bakarken zaten yani o cesedin ilerleyen zamanlarda mevsim geçişleri sırasında işte değişmesi, iskelet olması, aynı zamanda organik bir gübre olması vesaire müthişti. Zaten orada işte Canute'un uyanışı diyebiliriz. Canute çünkü uyanıyor orada. Uyanıyor derken aslında sorgu suali bitti. Ne yapacağı belli oldu. Zaten Bjorn'a sarılması, dur orada Bjorn gibi bir yani emir kipiyle konuşuyor. Ve gerçekten o gördüğümüz işte efemine dediğimiz, işte kadına benzeyen, işte bu korkak dediğimiz o Canute oluyor. Yani o muhtemelen şöyle düşünüyorum. Barışı, o güzelliği görmüş olduğu çevre güzelliğinin korunabilmesi için birden o sorumluluğu endose ediyor. Üstüne alıyor o yükü. Ondan dolayı müthiş sahneydi. Çok hoşuma gitmişti. Beni de sorgulatmıştı. Ragnar'ı seviyoruz ama Ragnar ulan şey diyorsun ya böyle işte o feerik böyle elfik bir ruhani vardı. Soğukluk, bir de o ekşimtırak tadının neden ekşimtırak olduğunu da anlamış olduk. Müthiş sahnelerdi. Gerçekten bu videoları izleyip muhtemelen bir 3 öncekilerini izlediniz de ama gerçekten Vinland Saga'yı unuttuysanız, hiç izlemediyseniz direktmen atılınız yani. Diyeceklerim de bu kadardı. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao diyorum.